Futbol bir oyundan çok daha fazlasıdır. Bazen bir takımın hikayesi, bazen de bir toplumun ruh halini yansıtır. İşte Beşiktaş'ın bu galibiyeti de tam olarak böyle bir döneme ışık tuttu. Bildiğiniz gibi Beşiktaş camiası son yıllarda zorlu süreçlerden geçti. Yönetimsel değişiklikler, saha sonuçlarındaki inişler ve çıkışlar derken hem takımın hem de taraftarın morali zaman zaman oldukça sarsıldı. Ancak futbolun en güzel yanlarından biri de şu: yeniden başlamak için her zaman yeni bir fırsat vardır. İşte Ole Gunnar Solskjær yönetimindeki Beşiktaş bu maçla birlikte bize yepyeni bir başlangıcın işaretini veriyor. Hatırlarsanız Solskjær Manchester United döneminde yaptığı çıkışlarla yeniden doğuşların hocası olarak anılırdı. Şimdi aynı hikayeyi Beşiktaş için yazmaya başladı. Bu maç sadece üç puan değil, aynı zamanda sahada disiplin, planlama ve özgüvenin yeniden doğuşunu gösteriyor. Bugün bu galibiyetin perde arkasını, Solskjaer'in dokunuşlarını ve Beşiktaş'ın bu başarıyı nasıl elde ettiğinin tüm detaylarını konuşacağız. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Beşiktaş Solskjaer'in liderliğindeki bu mücadeleye net bir oyun planıyla başladı. Takımın temel stratejisi rakibi genişlik ve derinlik açısından kısıtlayarak merkezi kapatmak ve kenarlara yönlendirmekte. Bu modern futbolun en önemli prensiplerinden biridir. Rakibi zayıf olduğu alanlara yönlendirip orada baskı kurmak. Solskjaer'in ise planı bu prensibi kesinlikle sahaya yansıttı. Burada ilginç bir istatistik var ve tabii ki de bir anekdotla paylaşmak istiyorum. Çaresiz takımlar orta yapar. Bilbao bu maçta tam yirmi orta yaparken Beşiktaş sadece dört orta yaptı. İşte bu Beşiktaş'ın oyununu ne kadar kontrollü oynadığının bir kanıtı. Bu istatistik saha içindeki organizasyonun ve kompakt yapının bir yansımasıydı. Beşiktaş bu maçtaki en büyük iki kazançından birisi ise Musrati oldu. Holding Six olarak bilinen derin oyun kurucu rolüyle kısıtlı alanlarda tempoyu belirleyen ve savunma ile hücum arasındaki köprüyü kuran bir maestro gibiydi. Geçmiş dönemde Dortmund yönetiminde sık sık ileri çıkıp etkisiz kaldığını görmüştük. Ancak Solskjaer Musrati'yi doğru konumlandırarak maksimum verimi aldı. Musrati'nin bu performansı Beşiktaş'ın ikinci bölgedeki kompakt bir şekilde savunma yaparak takım boyunu kısaltma stratejisinin bir parçasıydı. Alanlar daraltıldı ve Bilbao'nun pas opsiyonları ciddi anlamda sınırlandırıldı. Bir futbolcunun doğru konumlandırıldığında neler başarılabileceğini dair harika bir örnek. Bir takımın oyun planı birebir mücadelelerdeki başarısıyla anlam kazanır. Bu maçta Beşiktaş özellikle Gedson ve Svensson'un Nico'ya yaptığı baskıyla rakibinin merkez oyununu bozmaya başardı. Berardi'nin sol kanattaki bindirmeleri ise Rashica'nın doğru pozisyon almasıyla tamamıyla etkisiz hale getirildi. Bu plan birebir mücadelelerdeki üstünlükle taçlandı. Hücumda ise Beşiktaş'ın topa sahipken net bir üç dört iki bir düzenine döndüğünü gördük. Rashica ve Masuaku'nun çizgide genişlik sağlarken Rafa ve Muçi'nin half space'lerde konumlanması dikkat çekici. Özellikle Rafa'nın Bilbao'nun sol stoperi Paredes'i üzerine çekerek alan yaratması ve Rashica'nın ceza sahasına yaptığı çapraz koşularla skora doğrudan katkı etmesi.
İşte modern futbolun en güzel detaylarından biri hareketlilik ve alan yaratma. Ve tabii ki de handikaplar ve bunların çözüm yolları da var. Tabii ki de her şey mükemmel değildi. Beşiktaş'ın bu maçtaki en büyük handikaplarından biri Immobile'nin performansıydı. İtalyan forvet fiziksel anlamda ciddi bir düşüş yaşıyor. Topu tutma konusundaki eksiklikleri ve birçok pozisyonda ağır kalması takımın geçiş oyunlarını zora soktu. Bu kenarda kenarları yeterince harekete geçirememelerine neden oldu. Burada bir çözüm önerisi paylaşmak gerekirse iyi bir pivot forvet rolünü üstlenebilecek doğru bir santrafor eklenirse özellikle Muçi veya Semih gibi oyuncuların çok daha fazla skor katkısı sağlayabileceğine inanıyorum. Bu tür detaylar takımın performansını belki bir üst seviyeye taşıyabilir. Bir diğer dikkat çeken detaysa Nico'nun kanat değiştirdiği bir sekansa Gedson'un doğru pozisyon alamaması. Bir boşluk Bilbao'nun Musrati'nin arkasında alan bulmasına ve skoru bu bölgeden üretmesine neden oldu. Ancak bu tarz hataların hocanın takıma yeni talimatlar verdiği ve yeni geldiği bir dönemde olması oldukça doğal. Peki geleceksek bu galibiyetin Beşiktaş camiası için bir dönüm noktası olması niteliğinde. Bu sadece üç puan değil, aynı zamanda özgüvenin, disiplinin ve bir futbol hikayesinin yeniden yazılmaya başladığının göstergesi. Çok romantik bir hikaye ve umarım sonu iyi biter. Taraftarlar uzun zamandır beklenen bir ışık, yönetim içinse doğru bir kararın ilk meyvesini görmek istiyorlardı. Önümüzdeki Antalyaspor ve Twente maçları var. Solskjaer'in sisteminin oturmasıyla birlikte çok daha güçlü bir Beşiktaş izleyeceğimizi düşünüyorum. Bu galibiyet hepimize yeniden hayal kurmayı hatırlattı açıkçası Türk futbolu adına. Çünkü futbol hayal kurallarının oyunudur. Kanalımıza abone olmayı ve bu zaferle ilgili düşüncelerinizi yorumlarla bizimle paylaşmayı unutmayın. Ben Berker, ayakta kalanları dinlediniz. Bir sonraki videoda ve analizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.